Merhabalar. Bugün Humana ile beraber kötü uyku alışkanlıklarını konuşacağız. Nedir kötü uyku bağımlılıkları? Emzirerek uyutma, sallayarak uyutma, pışpışla, kucakta uyutma. Bunların her biri kötü uyku alışkanlığıdır. Ve maalesef bebeklerinizi böyle uyuttuğunuzda gece boyu uyanıp her uyku döngüsünde tekrar sizden bunu bekleyeceklerdir. Bebeklerin kesintisiz uyuması için yapmanız gereken tek şey onlara yatağında doğru uyumayı öğretmektir. Bunun için sabırlı ve kararlı olarak yanında olup bebeğinizin güven vererek yola çıkabilirsiniz. Peki neden bebeklerimiz emzirerek uyuduğunda tekrar emmek, sallanarak uyuduğunda tekrar sallanmak ister? Çünkü bebeklerde gündüzleri 30-45 dakikada bir, geceleri ise her 60-90 dakikada bir uyku geçişleri vardır. Biz bu uyku geçişlerine REM ve non-REM uykusu, yani hafif uyku, derin uyku geçişi diyoruz. İşte bu geçişlerde eğer bağımlılıkla uyuduysa çocuk, alışkanlıkla uyuduysa tekrar aynı alışkanlıkla derin uyku fazına geçmek istiyor. Eğer kendi kendine uyumayı bilmiyorsa maalesef gece boyu uyanıp sizden bunun desteğini bekliyor. İşte bu kötü uyku alışkanlıklarını bıraktırabilmek için ilk uykudan itibaren bebeğinizin yanında olup bağımlılıkla uyutmamanız gerekir. Sallayarak uyutmayı yavaş yavaş kesebilir miyiz? Maalesef mümkün değil. Çünkü ya sallayarak uyutursunuz ya sallamadan uyutursunuz. Bunun bir orta yolu yoktur. Bu biraz daha bizim böyle bıçak gibi kesilmesi gereken bir kötü uyku alışkanlığıdır. O yüzden burada kararlı olup geceden itibaren başlayıp tüm gece ve ertesi gün gündüz uykularında devam ediyor olmamız gerekiyor. Aynı şekilde kucakta emerek uyutmalarda da bunu söyleyebiliriz. Ama belki emerek uyutmada önce gece beslenmelerini yavaş yavaş azaltıp sonra emerek uyumayı bıraktırabilirsiniz. Bu biraz daha yatay, yumuşak geçiş olabilir. Ama tabii burada çocuğun karakter yapısı da çok önemlidir. Her çocuk bunu kabul etmeyebilir. Örneğin gece beslenmesini keserken anneye diyorum ki 3 defa kalkıyorsa birinde su verip ikisinde emzirelim. Sonra ikisinde su verip birinde emzirelim. Bazı bebekte bu çok güzel işe yararken bazı bebek bunu kabul etmiyor ve o suyu içmek istemiyor. İlla emerek uyumak istiyor. İşte bu bebekte de gene sallayarak uyutmaktaki gibi bir anda kesmekte fayda var. Tabii ki gece beslenmesini emerek uyumayı keserken önce doktorumuzdan onay alacağız. Gece beslenmesine ihtiyacımız var mı yok mu? Genelde 6. aydan sonra kilo alımı iyiyse, prematüre değilse, eksik kilomuz yoksa çoğu çocuk doktoru gece beslenmesini kesmeyi öneriyor. Ama çocuğunuza göre davranmakta fayda var.
Sevgili anne babalar, kısaca şunu söylemek istiyorum. Eğer bebeğiniz bir bağımlılıkla uykuya dalıyorsa yapmanız gereken tek şey ona kendi uyumayı öğretmektir. Bu bazen çok zorlayıcı gelir, kısa vadede hemen uyutmak daha kolay gelir. Ama unutmayın ki bebeğiniz uyumadıkça daha fazla tepki gösterir, daha huzursuz olur, daha fazla gözyaşı dökebilir. Ama uyumayı öğrenen çocuğa doğru şartları sağladığınızda iyi bir rutin, güzel bir oda, sessiz ve karanlık bir oda verdiğinizde çok daha hızlı ve huzurlu uyuyacaktır. Bu yüzden her çocuk uykuyu sever, unutmayın. Hepinize bol uykular diliyorum. Teşekkürler bizi izlediğiniz için.